Herkese selamlar güzel dostlar. İki maç analiz kanalına hoş geldiniz. altı Ağustos Salı günü için sizlere toplamda beş maç hazırladım. Bu beş maçı değerlendirirken ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Sistem kuponlarınız için de yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Biliyorsunuz ki ücretli gruplarımız var, katıl gruplarımız var. Kısaca oradan bahsetmek istiyorum. Orada neler yapıyoruz? Ekranda görmüş olduğunuz özel loca grubumuz arkadaşlar. Müthiş bir performansla firesiz bir şekilde ilerlediğimizi belirtmek istiyorum. Hafta sonunu yine firesiz bir şekilde geçirdik. Ağustos ayından itibaren yine müthiş bir seriyle firesiz bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Özel locada ne yapıyoruz? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar özel locada günlük bir adet kupon paylaşımında bulunuyoruz. Misli kuponumuz oluyor. Al çekil kumbara usulü sistemle ilerliyoruz. Yani günlük bir adet kupon oluyor. Altını çizerek söylemek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz birisi zaten cumartesi gününden bin yedi yüz elli net kar. Pazar gününden de iki bin dört yüz T L net kar sağlayarak yine Ağustos ayını firesiz bir şekilde arkadaşlar devam ettiğimizi söylemek istiyorum. Bu grupta sadece günlük bir adet kupon oluyor. Fikstürün en sağlam maçını seçiyoruz. En sağlam maçlarını seçerek kombin oluşturuyoruz ve o doğrultuda devam ediyoruz. Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz kuponlar premium kuponumuz. Bakın premiumla özel loca aynı grup değil. Bunu altını çizmek istiyorum. Özel loca en üst paket grubumuz zaten. Premium onun alt paketi. Premium'da da hafta sonunu karlı bir şekilde kapattık. Cumartesi günü eksi bin olarak arkadaşlar günü kapatsak da cumartesi, pazar günü yine üzerine kar koyarak günü arkadaşlar net bir şekilde, karlı bir şekilde kapattığımızı söyleyebilirim. üç bin yüz net kar sağladık. Yani bin yüz net karla arkadaşlar premium'da cumartesi pazarı kapattığımızı belirtmek istiyorum. elli tane kupon paylaşımı yok. Tamamen kasa kontrolüyle yine sistemli bir şekilde ilerlediğimizi de belirtmek istiyorum. Birazdan zaten kısaca bir açıklamada bulunacağım. Ekranda arkadaşlar Instagram hesabımızı görüyorsunuz ama biliyorsunuz ki Instagram hesabımız şimdilik e, kapalı. E, ne zaman açılacak bilmiyorum. E, bu tamamen Türkiye ile ilgili olan bir şey arkadaşlar. Benim hani bazı arkadaşlarımız yurt dışından izliyor bunu söylediğim zaman sanki Instagram'ı ben kapatmışım gibi algılanıyor ama e, Instagram belirli kurallara uymadığı için arkadaşlar e, devletimiz e, Instagram'ı kapattı şimdilik ama önümüzdeki günlerde vesaire açılacağını düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle bize Instagram'dan şimdilik ulaşamıyorsunuz ama e-mail'den bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer ki aramıza katılmak istiyorsanız iki maç analiz gmail nokta com e-mail hesabımdan bizlere ulaşırsanız sizlere yardımcı olurum. Oradan soru ve görüşlerinizi de sorabilirsiniz. Arkadaşlarımız sizlerle ilgilenir zaten.
Ee, bu doğrultuda ilerliyoruz. Ha, şundan bahsedecektim. Arkadaşlar özel loca en üst paket grubumuz. Yani ben özel locanın zaten grup ücreti farklı. İşte Yıldız Premium'un grup ücreti farklı ama özel locaya giren alt paketleri de görebiliyor ayrıcalık olarak. Bunu da belirtmek istiyorum. Özel locada günlük bir adet kupon oluyor. Şu anda firesiz bir şekilde ilerliyoruz. Premium'da da arkadaşlar günlük bir ya da iki misli oluyor. Bakın bir ya da iki misli oluyor. Yine belirlediğimiz kasaya göre bu misli kuponlarımızı paylaşıyoruz. Bir de yüksek oranlı, keyiflik, böyle ufak değerlendirmelik paylaşımlarımız da ekstradan premium grubumuzda oluyor. Ama özel locada günlük bir adet kupon. Bunu da yine altını çizmek istiyorum. Zaten YouTube'un topluluk sekmesinden veya Instagram şu anda kapalı ama Instagram'da da paylaşıyoruz ama şimdilik mesela YouTube'un topluluk sekmesinden gruplarımızdaki gidişatlarımızı takip edebilirsiniz. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa da yıldız taktiğimiz var, kumbara usulü sistemimiz, bunu uygulamak isteyen arkadaşlarımız aramıza katılmak istiyorlarsa az önce de bahsettim, e-mail hesabımızdan bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde aramıza katılım sağlayabilirler. Gelelim hızlı bir şekilde maçlarımıza. Güzel bir fikstür var. Tabii ki hafta içi yine YouTube videolarımız aktif olarak her gün devam edecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Salı günü gerçekten güzel bir fikstür var. İnşallah hem katıl gruplarımızdaki arkadaşlarımız da kazanarak yolumuza güzel bir şekilde devam ederiz. Hem de arkadaşlar sizlerle birlikte güzel videosal bazda da başarıya ulaşırız. Bu arada şu da çok soruluyor arkadaşlar. Premium mesela şöyle söyleyeyim. Son dört günde premium mesela çok soruluyor abi, işte Ağustos'ta mesela özel locada firesiz gidiyoruz ama premium'da mesela iki tane kupon es verdik ama yine de genel totalde kârdayız. Şöyle kârdayız. Son dört gün bakın premium'u söylüyorum. Özel loca firesiz. Full zaten gidiyoruz. Ee, premium'da son dört günde arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz T L kazanmışız. üç bin T L'de e, kaybımız var. üç bin T L'yi de çıktığımız zaman altı bin sekiz yüz T L son dört günde net karla ilerliyor. Yani biz de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Grup ücretleri bile bir kuponumda çıkıyor. Bir kuponumda verdiğin ücret üzerine kar sağlıyorsun. Bizler tamamen sistemle gidiyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, özel locada zaten firesiziz arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Bunları takibini yapabilirsiniz. Bizler de paylaşıyoruz zaten. Evet, ilk mücadelemizle başlayalım. Malmö P A O K. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Malmö ile başlamak istiyorum ki Malmö yaz fikstüründen beri takip ettiğimiz takımlar arasında ve bize çok kazandıran takımlardan bir tanesi diyebilirim. En sonki karşılaşması Avrupa karşılaşmasında bile sizlere videomda müthiş bir oran sunmuştum. Sürpriz geleceğini zaten sizlere öngörüsel olarak belirtmiştim. Klasik mücadelesinde maç sonu bir demiştik arkadaşlar. altı küsür oranı vardı. E, Malmö'nün durumundan dolayı ve analizsel bazdan dolayı tamamen bu sürprize yönelmiştim arkadaşlar ve gayet başarılı bir tercih olmuştu. İdeal tercihimizi karşılıklı gol var olarak sunmuştuk sizlere. Burada arkadaşlar Malmö'yü öncelikle son maçlarda net bir şekilde şunu söyleyebilirim. İnanılmaz derecede pozisyon harcıyorlar. Kaçırıyorlar. Bakın artık Yani beceriksizliklerinden dolayı. Yoksa maçları genel boyutta üç buçuk üstüne çok yatkın karşılaşmalar oynadıklarını belirtebilirim. Yani şöyle kısaca özetleyelim. Malmö bir karşılaşmada hem lig karşılaşması hem Avrupa karşılaşmasını ele alarak konuşuyorum arkadaşlar. İnanılmaz derecede pozisyona giriyorlar. Yani net gol fırsatlarını harcıyorlar acayip bir şekilde. Yani maçı izlediğin zaman böyle saç baş yoldurur. on tane net gol fırsatına giriyorlar, bir tanesini atıyorlar. Yani böyle bir takım son zamanlarda üzerlerinde bir uğursuzluk var. Zaten bunu Klaksvik mücadelesinde de açıklamıştım arkadaşlar. Ama yine Malmö'nün dezavantajları da şu yönde. İnanılmaz derecede pozisyona girse de gol fırsatı üretebilme kapasitesi yüksek olsa da gol yeme olasılığı da çok yüksek olan bir takım. İkinci bölgedeki top kayıplarıyla, duran toplarda, yine defans hattındaki oyuncuların bireysel hatalarından çok gol yediklerini de zaten maçlarını izleyerek de görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki profesyonel analiz farklı bir şeydir. Maç izleyerek her şeyi göremezsiniz. Bunu da yine yanlış bir kelime kullandım. Ee, bunu da belirtmek istiyorum. Ben elimdeki verilere çıkararak tamamen yorum yapıyorum arkadaşlar. Yani burada Malmö arkadaşlar dendiği zaman hem gol yiyor hem gol atıyor. Yani bu zaten düz mantık oynayan arkadaşlarımız için oynayabilecekleri en ideal tercihtir bu maçları gördüğü zaman. Şimdi bu karşılaşmaya da zaten bütün herkes karşılıklı gol varına yönelecek. Şimdi burada öncelikle PAOK arkadaşlar en sonki karşılaşmasını yine hatırlayalım. üç iki kendi evinde yenmişti. Luka Luka bilmem bir şey. Düşün, ismi bile aklıma gelmiyor arkadaşlar. Luka diye bir takım ama bir kelimesi <laughs> daha var. Orayı unuttuğumu ifade etmek istiyorum. üç iki bitmişti o karşılaşma. Deplasmanda da bir sıfır yenmişti. Açıkçası PAOK ilk mücadelede arkadaşlar e, ofans futbolunu zaten önceki yıllardan bildiğimiz ve kadro karakterist yapısından bakacak olursak yine ofans üzerine kurulu ama yine de teknik adamın belirli dönem dönem stratejiye yönelik maçlarını da çıkardığını biliyoruz arkadaşlar. Mesela en, en sonki karşılaşması bir sıfırda kilitli kaldı maç bir anda. İlk yarı dakika on beş on sekizlerde bir sıfır oldu ve maç öyle bitti. Bazen tabii ki teknik adamlar stratejiye yönelik oyuncularında bazı şeyleri deneyebiliyorlar veya işte örnek amaçlı tur atlamak adına bazı şeyleri deneyebiliyorlar. Tabii ki buradaki temel boyuttaki PAOK'un hedefi burada avantajlı bir skor elde edip kendi evine maçı taşıması ve kendi evinde de seyircisi önünde e, fişi çekmek olacaktır PAOK'un hedefi. Şimdi burada öncelikle arkadaşlar PAOK zaten ister istemez tempoya ayak uyduran bir takımdır. Bakın PAOK'un karşılaşmalarını izleyin. Tempoya ayak uyduran bir takımdır. Rakip oyunu soğutuyorsa PAOK da soğuk oynar. Rakip sürekli atak oynuyorsa PAOK da sürekli atak oynar. Yani o yüzden arkadaşlar P A O K bir ayna gibi bir takım diyebilirim. Yani burada Malmö öncelikle kilit noktamız şu. Malmö'nün zaten karakterist yapısı sürekli saldırmak üzerine olan, yani ofansta sürekli bir üretkenlik gösterme çalış, e, çalışmasına giren bir takım arkadaşlar. Yani defansif bir takım değil. Defans yapabilme kapasitesi olan bir takım değil. Zaten kendi evinde oynuyor. Avantajlı bir skor elde etmesi gerekiyor. Burada temel boy şu arkadaşlar. Burada ben zaten Malmö'ye en az bir gol yazarım. Bakın en az bir gol yazarım. P A O K da Malmö'nün son dönemdeki o defans problemlerinden yararlanacağını düşünüyorum ve etkiye tepkisi yüksek olan bir takım olduğu için yine e, yüksek tempolu e, bir karşılaşma bizleri beklediğini düşünüyorum. O yüzden bence yine herkesle aynı görüşteyim. Ben de karşılıklı gol var idealdir. Bu karşılaşma için en ideal tercihim de karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Peki yüksek orandan da ilk yarı bir buçuk üstü denemesi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Gelelim bir diğer mücadelemize. Midtjylland Ferencvaros. Açıkçası şu ev sahibinin arkadaşlar Midtjylland mi, Midland mı, Midtjylland mı ne artık neyse, yani ne şekilde telaffuz edeceğimi bilmiyorum. Ben direkt Midtjylland <laughs> diyorum arkadaşlar. Ferencvaros'la karşılaşıyor. Tabii ki bu karşılaşmaya baktığımız zaman öncelikle arkadaşlar açılan oranlara da bir göz atmanızı istiyorum. Çünkü sizlere açılan oranlar iki tane aslında ofansı iyi kullanan takımı e, varken açılan oranlara bakıyorsun, mesela iki buçuk üstüne çok yüksek bir oran açmış. Karşılıklı gol vara çok yüksek bir oran açmış. Burada zaten iki takımın oyuncu karakterist yapıları aslında ofansa yönelik bir futbola çok yatkın. Bunu belirtmek istiyorum. Ama Midtjylland'ın arkadaşlar, Midtjylland'ın, Midtjylland'ın <laughs> artık neyse son zamanlardaki arkadaşlar teknik adamın biraz da farklı bir e, oyun kimliğiyle sahada oynattığını görebiliyoruz. Mesela en sonki karşılaşmalarına da gider bakarsanız bir sıfır iki sıfır ayarında bitirdiklerini ve defansa biraz daha ağırlık verdiğini görebiliyoruz. Mesela teknik adamın e, son karşılaşmalarında bu parolayla sahada olduklarını ve bu takıma da belli bir karakterist yapıyı aşılamaya çalıştığını görebiliyorum. Yani o yüzden bence böyle yüksek oranlar açılmıştır. Tabii ki burada arkadaşlar ev sahibi E, bu parolayı uygularken e, galibiyete de uzanmak adına elinden geleni yapacak. Kendi evinde çünkü avantajlı bir skor elde etmesi gerekiyor. Benim ilginç nokta, yani benim ilgincimi çeken noktayı söylüyorum. Ev sahibi sıfır buçuk üstüne bir otuz sekiz oran açıyor. Komik galiba, yani herhalde kamera şakası. <laughs> Üç kere baktım yani. Ev sahibi, ciddiyim ya, bakın arkadaşlar yurt içi oranından bahsediyorum. Avrupa'da daha yüksektir. Ev sahibi tabi maç saatine kadar değişebilir arkadaşlar. Ben videoyu işte günler öncesinden veriyorum, saatler öncesinden veriyorum. O yüzden maç saatine kadar değişebilir. Yani bir gün öncesinden video oluşturuyorum şu anda arkadaşlar. Şimdi burada ev sahibi sıfır buçuk üstte bakın bir otuz sekiz veriyor.
Ben burada arkadaşlar bu tercihi görürsem kesin değerlendiririm. Zaten evden en az ben bir gol zaten bekliyorum. Ve bunun zaten böyle oranların açılma sebebi şu. Evet, Ferencvaros'un da yine oyuncu karakterist yapısı ofansa yatkın bir takım olsa da böyle maçları teknik adamlar stratejik açıdan e, sahada olurlar. Ama burada tabii ki hedefe ulaşacak olan taraf Midtjylland arkadaşlar ya da Midtjylland <laughs> artık neyse. Ama Ferencvaros burada tabii ki avantajı sağlamak adına, kendi evine avantajı getirmek adına sahada olacak. İyi bir mücadele bu maçta çıkacaktır arkadaşlar. Yani güzel bir kırakır, yani e, kemik seslerinin duyacağımız bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ama sertlik bakımından söylüyorum. Mesela kartlar yönünden bile yine değerlendirilebilecek bir karşılaşmadır. Ama şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben burada evin bir golü açıkken ev sıfır buçuk üstü en ideal tercihim arkadaşlar. Ben ev sahibinden kesin gol bekliyorum. Zaten galibiyete uzanacaklarını bile düşünüyorum ama ev sahibinden kesin bir gol bekliyorum. Ev sıfır buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. E, tamamen oranı yüksek diye, yoksa ev sıfır buçuk üstüne bir yirmi verse değerlendirmem arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. E, Dinamo Kiev Rangers mücadelesiyle devam edelim. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Kiev maşallah var, müthiş bir başlangıç yaptı. Zaten Kiev bunu böyle geçtiğimiz senelerden de yine Avrupa eleme karşılaşmalarında, yine grup aşamalarında böyle yüksek skorlu maçlar çıkardıklarını birçok kişi hatırlayacaktır. Ben yine Kiev'in arkadaşlar gerçekten hani bu enerjisiyle birlikte yine bu burada yani oynayacak olduğu Rangers karşısında her ne kadar Rangers güçlü ve diri bir takım daha olsa da önceki yapmış olduğu karşılaşmaya göre yine de burada yüksek tempo bekliyorum arkadaşlar. Kiev'den zaten bir avantaj elde edebilmesi adına arkadaşlar yine ilk mücadeledeki gibi üzerine çok gidecektir Rangers'ın ve Rangers üzerine gelen takımları seviyor kardeşim. Bakın dün yine Lillestrøm'a da aynı şeyleri söylemiştim. Yani bazı şeyleri arkadaşlar mesela yaparken analizi, takımların karakterist yapılarını çözdüğünüz zaman tabii ki tercihlerde biraz daha basitleşiyor. Şimdi burada ben Kiev'den üzerine gidecek olan bir Kiev varken bu Rangers'ın, ben Rangers'ın cezayı kesecek hem oyunculara sahip hem de tecrübeye sahip arkadaşlar. O yüzden ben burada arkadaşlar temiz karşılıklı gol var olarak bu maçı değerlendiriyorum. En ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Hatta karşılıklı gol vardan üstte gider seçeneğine niye bulaşmıyorum arkadaşlar? Bakın bir birde de kalabilir. Bu karşılaşma bir birde de kalabilir. Çünkü eğer ki ilk golü Rangers atarsa, bakın net bir şekilde söylüyorum, ilk golü Rangers atarsa maç bir birde de kalabilir. Ee, bunu belirtmek istiyorum. Ee, ama Kiev'den ilk gol gelirse bu maç üste gider. Niye tam tersi aslında söylemem gerekirdi? Bakın normal şartlarda hani Rangers atarsa üste gider denmesi gerekiyor ya. Ben de burada diyorum ki arkadaşlar Rangers bakın daha tecrübeli takım. Kadro kalitesine baktığımız zaman Kiev'le hemen hemen eşdeğer bir takım da diyebilirim açıkçası. Daha diri bir takım. Daha bir oyun anlamı olan bir takım. O yüzden burada zaten Rangers Buraya ya dur işte defans yapalım filan muhabbetine gelmiyor. Burada üç puan koparmaya geliyor arkadaşlar. Yani o yüzden burada kim atarsa, şimdi örnek veriyorum. Rangers attı diyelim ki bir sıfır öne geçti. O zaman arkadaşlar Rangers'tan bir savunma beklerim. Rangers'tan bir savunma beklerim. Maç bir bire de kilitlenebilir. Çünkü o savunmayı yapabilecek kapasitede ama Kiev'in savunma yapacak bir kapasitesi yok. Bu yüzden arkadaşlar eğer ki Kiev atarsa ilk golü e, bu maç üste gider ama Rangers atarsa ilk golü maç bir birde kalabilir e, cümlesini kullandım e, bu sebepten dolayı. O yüzden Dinamo Kiev Rangers karşılıklı gol var. En ideal tercihim. Şimdi geçelim bir diğer mücadelemize, Sparta Prag. Bakın arkadaşlar, Sparta Prag gerçekten kendi evinde çok iyi bir takım. Yani bunu maçlarında da zaten izleyerek gözlemleyebilirsiniz. Yine geçtiğimiz senelerden hatırlayın. Yine kemik kadroyu bozmadıklarını, yine transfer boyutunda hamle transferleri yaptığını görebiliyoruz. O yüzden Sparta Prag deplasmanları zor deplasmandır. Ben taraf açısından pek fazla önerilerde bulunmam. Riskli de bulurum genel boyutta arkadaşlar ama böyle maçlar taraf açısından değerlendirilebilir. Şimdi buradaki deplasmanın parolası şu olacak. Böyle bir e, güçlü bir takım karşısına çıkıyorsan hele ki deplasmanda avantajlı bir skorla kendi evine gitmek isteyecektir. Çünkü burada e, örnek veriyorum arkadaşlar, ofansa yönelik bir futbol, saldırgan bir futbol deplasman takımından beklersek Sparta üç tane atar burada. O yüzden böyle maçlarda genel boyutta deplasman takımlarının parolası defans yapmaktır. İstediği kadar defans yapsın arkadaşlar. Her takım defans yapacağım demelen defans yapamaz. O yüzden arkadaşlar illaki bir hata olacaktır. İlla bir açık olacaktır. Ha, kusursuz bir defans yaparsa bu deplasman takımı, evet bu karşılaşmadan sürpriz çıkar. Berabere bitebilir. Bir duran top penaltıdan gol atar, bir sıfıra tamamlar vesaire. Bunları görüyoruz. Futbol bu ama buradaki temel tercihim bence maç sonu bir olması gerektiğini düşünüyorum. Çok da güzel bir oranı var maç saatine kadar. Ben bu oranın da düşeceğini düşünüyorum. Maç sonu bir en ideal tercihim. Temsilcimiz Fenerbahçe'miz, öncelikle canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah bu karşılaşmadan avantajlı bir skor elde ederiz. Şimdi bu iki takımı değerlendirecek olursak Lille karşılaşmalarını izlemedim arkadaşlar. Sadece Lille'in karakteris, yani oyuncu karakteris yapısı üzerinden değerlendirdim. Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Fenerbahçe'yi izledik değil mi? İlk mücadele Lugano deplasmanında Suniçim'de oynamışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Suniçim karşısında dört üç gollü bir karşılaşma çıkarmıştı. Tabii ki Mourinho'nun kafasını bu karşılaşmada biraz da çözmek gerekir ama bence Mourinho'nun kafası da benim anlatacak olduğum şekilde olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk mücadelede biraz da ofansa yönelik bir futbol oynandığını ama defanstaki problemleri de net bir şekilde gördük değil mi? Ben ikili stoperi mesela arkadaşlar tam uyum sağlayamadığını yine ilk mücadele dört üç biten karşılaşmada görmüştük. Kendi evimizde farklı bir Mourinho kafası vardı. Mourinho'ya baktığımız zaman kendi evimizdeki karşılaşmada arkadaşlar tamamen stratejiye yönelik bir karşılaşma ile sahada olmuştu. Yine bu karşılaşmaya da baktığımız zaman Mourinho yine stratejik bir e, şekilde sahada olacaktır. Yani Lugano deplasmanındaki gibi bol pozisyonlar bulabileceğimiz bir karşılaşma olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü Lille'in elindeki mevcut kadroya bakacak olursak, karakterist yapılarına bakacak olursak defans üzerine kurulu bir takım var. Mücadele yönü yüksek olan oyunculara sahip bir takım olduğunu ifade edebilirim. Geçtiğimiz senelerden de zaten bunu e, birçok arkadaşımız hatırlayacaktır. O yüzden böyle karşılaşmalar arkadaşlar goller yönünden de sıkıntı çıkarabilir. Çünkü burada Fenerbahçe'miz, örnek veriyorum, berabere kalması Mourinho'nun yüzünü güldürür. Çünkü kendi evimizde ben fişi çekeriz o zaman diye bakarım ama burada tabii ki temel boş şu: hamleler ve stratejiye yönelik bir karşılaşma olacağından dolayı maç sıkışabilir. O yüzden iki üç gol bandı bence bu karşılaşma için temiz, ideal tercih olduğunu düşünüyorum. Ee, sizler de bu görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Güzel beğenilerinizi bekliyorum. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.